Bu tablet eski Sümerlerin matematik sistemine dair bilgiler içermektedir.
12 ve 60 temeline dayanan bir matematik sistemi. Ayaklarımızda ve ellerimizde 10 parmak varken ve 10, 20, 30 diye saymak çok kolay gibi gözükse de neden bu sistemi kullanmadılar?
Yazılı metinlere göre bu bilgi onlara gökten gelen ziyaretçiler tarafından verilmişti. Sümerler parmak boğumlarını kullanarak 12'lik birimler halinde saymayı öğrenirken diğer birçok antik kültürde de aslında tanrıların el ve ayak parmakları 6'şer adet olarak tasvir edilmiştir.
Dünyanın dört bir yanındaki kutsal metinler ve mitolojilerde tanrılar genellikle altı parmaklı olarak tasvir edilirler. İncil'de altı el parmağı ve altı ayak parmağı olan Calut'u biliyoruz. Amerika'da Chaco Kanyonu'nda altı el parmağı ve altı ayak parmağı olan antropomorfik varlıkların petroglifler üzerindeki tasvirlerini görüyoruz. Utah'taki Newspaper Rock'ta da aynı şey var.
Atalarımız 12 parmaklı olan dünya dışı varlıklarla mı karşılaşmıştı?